Yine Yaşar'dan toplu bir kümes aldık. Abim iş gereği Yaşar'dan göçeceğini söyledi. Kendine bir iki çift ayırdı. Geri kalanını da toplu bize verdi.
Kapıyı sen abi.
Kuşları şimdi tanıtacağım. Saat dokuzda YouTube'da bütün arkadaşları bekliyor. Kuşları tanıtıyorum Osman.
Tanıt abi.
Kuşlar abi Yaşar'ın en eski kuşları. Zamanında bunun sahibi İstanbul'a gitti. Çok büyük paralara da satıyor şu an. Beyaz. Araba kuyruk.
Bir beyaz daha.
Gene beyaz abi erkek. Kuşların geneli beyaz arkadaşlar. Kuş güzel hep.
Şimdi düzelir abi.
Puslu mu?
Bulanık yazmış da.
He. Şöyle dumanla takka perçem kuyruk. Kuşlar üst üste gelmiş. Şöyle yine onun eşi. Yok bu da erkek. Gök takka perçemimiz. Kuşlar hep uçup oynamış arkadaşlar. Öyle sıradan kuş değil. Hayır. Oğlum işi gereği bize azaltma amaçlı verdi. Şöyle bir küçük perçem kuyruğumuz arkadaşlar. Kuşlar üst düzey. Yine bir beyazımız. Kuşlar uçmuş oynamış hep hassas. Haliyle perdah yapıyor. Şöyle bir tane betonlardan gök perçemli dişimiz. Ay maşallah. Yine elini vurma. Bir tane dumanlı kuyruk dişimiz. Yeni teke biniyor arkadaşlar.
Yayın bulanık çıkıyor la gerçekten de.
Yayın bulanık mı?
Hmm.
Niye ki?
Dur bir dakika.
Kuş güzeli. Dumanlı boz mu? Benekli. Kuşlar hep uçup oynamış, oynamış arkadaşlar. Boş kuş yok yani. Şöyle bir dumanlı erkeğimiz. Şu an bir saat havada. Bir tane takka perçem. Bu da bir saate yakın havada kalıyor dedi. Ay maşallah.
Arkadaşlar alan kıranlardan.
Murat abi çok bulanık la yayında.
Niye ki?
Bilmiyorum ki.
Kapat yeniden aç.
Olmadı bir daha kapatıp açarız da. Dur bakayım. Kamerayı sileyim.
Kameram puslu. Geçen yayında bu tanıtım yayını hep puslu oluyor. Niye de size?
Bilmiyorum abi. Aha, açtım.
Değil mi? Gelen oldu mu?
Niye? Şu buradan baktığında on numara görünüyor görüntü. Baksana bulanık.
Niye ki? İnternet
Dur düzeldi.
Güzel mi?
Yok. Geliyor gidiyor ya.
O zaman internette sıkıntı vardır.
İyi şimdi diyorlar.
Değil miymiş?
Abi yayına bakarak olun da bozulursa yine haber verin.
Ee, kuşlarımız üst düzey arkadaşlar. Uçup oynayan
Ama yine gitmiş. Tekrardan yayını kapatıp açayım abi. Boşa çekiyorsun ki.
kuşlar hep uçup oynayan kuşlar arkadaşlar.
Dur dur çıkartma dur.